Ne inanması?
Ya o gün öyle konuştum ya sizle. Özür falan diledim. İnandı yazık, saf. O kızın da sorunu ne biliyor musun? Çok iyi bir kız ama fazla iyi. Hemen ikna oldu bir şeylere.
Ne biçim konuşuyorsun? Ben hiçbir şey anlamıyorum Sude. Saçmalamasan mı artık?
Güzel sevgilin Ezgi bizden şüphelenmesin. Seninle alakam olmadığını sansın diye. O yüzden ettim o lafları. Yoksa benim senden vazgeçtiğim falan yok.
Salak salak hareketler yapma ya.
Tamam, sakin ol. Bu ne ya? Ergen gibi kaçacak mısın benden?
Sen ruh hastasısın kızım. İyilikten de insanlıktan da anlamıyorsun. Ezgi de ben de sana yardımcı olmaya çalıştık sadece. O Bora manyağından seni kurtarmak için uğraştık.
Bırak şimdi Bora eziğini ya. İkimizden bahsediyorum ben. Beni böyle gerizekalı sandınız ya. Aklı bir karış havada falan. Değil, tamam mı? Ben ne istediğimi çok iyi biliyorum. Her istediğimi de eninde sonunda alırım.
Sen ne yapıyorsun?
Ne? Hoşuna gitmedi mi?
Ruh hastası.
Ya nereye?
Senle mi uğraşacağım be?
Kaç bakalım. Nereye kadar? Sonunda kim kimin olacak göreceğiz.